Türk televizyon tarihinin en uzun soluklu dizilerinden biri olan Arka Sokaklar, yıllar boyunca milyonlarca izleyiciyi ekran başına kilitlemeyi başardı. Polisiye ve dram türünün iç içe geçtiği bu yapım hem senaryosu hem de karakterleriyle gündemde kalmayı sürdürürken dizide rol alan oyuncuların özel hayatları da izleyiciler tarafından yakından takip ediliyor. Bu isimlerden biri de dizide Rıza Baba'nın damadı Ali Akdoğan karakterine hayat veren başarılı oyuncu Alp Korkmaz. Arka Sokaklar'a yeniden dönüş yapmasıyla birlikte Alp Korkmaz'ın hayatı, kariyer serüveni ve ailesine dair bilinmeyenler tekrar gündeme taşındı. Özellikle de babasıyla ilgili ortaya çıkan gerçek duyanları şaşkına çevirdi. Çünkü meğer baba, oğul aynı dizide yan yana rol almışlardı. Alp Korkmaz iki Mart bin dokuz yüz seksen bir tarihinde Ankara'da dünyaya geldi. Henüz çocuk yaşlarda sanat ve oyunculuğa ilgi duymaya başlayan Korkmaz, eğitim hayatına İstanbul'da devam etti. İlk ve orta öğrenimini burada tamamlayan genç oyuncu, lise yıllarında ise Çanakkale'ye taşındı ve eğitimini orada sürdürdü. Ancak onun hikayesi yalnızca Türkiye sınırlarıyla kalmadı. Hayallerinin peşinden giden Korkmaz, üniversite eğitimi için Amerika Birleşik Devletleri'ne gitmeye karar verdi. Amerika'nın önde gelen eğitim kurumlarından biri olan University of South Florida'da radyo televizyon bölümünü başarıyla bitirdi. Üniversite yıllarında medya ve iletişim alanında ciddi bir altyapı kazandı. Fakat kalbinin asıl istediği şey oyunculuktu ve bu tutku onu New York'a yönlendirdi. New York'ta oyunculuk eğitimi almak için başvurduğu okullardan biri olan Neighborhood Playhouse School of Theatre, dünyanın en saygın Broadway müzikal okullarından biriydi. Burada aldığı kapsamlı eğitim onun oyunculuk kariyerinde dönüm noktalarından biri oldu. Disiplinli bir şekilde sahne sanatları üzerine çalışan ve farklı oyunlarda rol alarak tecrübesini geliştiren Korkmaz, eğitimini tamamladıktan sonra iki bin altı yazında Türkiye'ye geri döndü. Türkiye'ye dönüşü onun hayatında yepyeni bir sayfanın açılması demekti. Çünkü İstanbul'a döndükten yalnızca bir ay sonra Türk sinema ve televizyon dünyasının önemli isimlerinden Türker İnanoğlu tarafından keşfedildi. İnanoğlu o dönemde Erler Film bünyesinde Arka Sokaklar dizisinin yapımcılığını üstleniyordu. Genç ve yetenekli oyuncunun dikkatini çeken en büyük özelliği hem aldığı eğitim hem de doğal oyunculuk yeteneğiydi. Böylece Alp Korkmaz kısa süre içerisinde Türkiye'nin en çok izlenen dizilerinden biri olan Arka Sokaklar kadrosuna dahil edildi. Dizide canlandırdığı Ali Akdoğan karakteri kısa sürede izleyicilerin gönlünde taht kurdu.
Ali, cesareti, dürüstlüğü ve mertliğiyle seyirciden tam not aldı. Ayrıca Rıza Baba'nın damadı olarak ekip içindeki özel konumu, karakteri daha da dikkat çekici hale getirdi. Arka Sokaklar'ın kemik kadrosunda uzun süre yer alan Alp Korkmaz, diziden ayrıldığı dönemde bile izleyicilerin hafızasında unutulmaz bir iz bıraktı. Ancak Alp Korkmaz'ın hayatında merak edilen tek konu oyunculuk kariyeri değildi. Onun özel yaşamı da zaman zaman gündeme geldi. Özellikle babasıyla ilgili ortaya çıkan bir gerçek hayranlarını şaşkına çevirdi. Çünkü meğer Alp Korkmaz'ın babası da Arka Sokaklar dizisinde yer almıştı. Bu bilgi ilk kez ortaya çıktığında dizinin sadık izleyicileri büyük bir şaşkınlık yaşadı. Babasının adı Reşat Korkmaz'dı. Gerçek mesleği doktorluk olan Reşat Korkmaz aslında tıp alanında başarılı bir kariyere sahipti. Ancak zaman zaman televizyon dünyasına da adım atarak özellikle Arka Sokaklar dizisinin bazı eski sezonlarında Reşat Hoca karakteriyle izleyici karşısına çıktı. Yani baba oğul aynı dizide farklı karakterleri canlandırarak kamera karşısına geçmişlerdi. Bu durum hem dizinin hayranları hem de televizyon camiası için ilginç bir detay olarak hafızalara kazındı. Arka Sokaklar'ın uzun yıllar süren başarısı dizide rol alan oyuncuların da popülerliğini artırdı. Alp Korkmaz da bu süreçte yalnızca Türkiye'de değil, yurt dışında da takip edilmeye başladı. Amerika'da aldığı eğitim ona farklı bir bakış açısı kazandırmıştı. Bu da onun ekranda sergilediği performanslara yansıdı. Profesyonel disiplinini ve sahne tecrübesini canlandırdığı karakterlere aktaran Korkmaz, özellikle Ali Akdoğan rolüyle milyonların sevgisini kazandı. Birçok kişi için Arka Sokaklar yalnızca bir televizyon dizisi değil, aynı zamanda bir aile ortamını da yansıttı. Dizide yıllarca aynı kadronun bir arada olması, izleyicilerle kurulan bağın daha da güçlenmesine neden oldu. Alp Korkmaz'ın yeniden diziye dönüşü bu nedenle büyük bir heyecan yarattı. Onun ekrana dönmesiyle birlikte hayranları sosyal medyada paylaşımlar yaptı. Eski sahneler tekrar gündeme taşındı ve oyuncunun özel hayatına dair yeni bilgiler merak konusu oldu. Özellikle babasıyla aynı dizide rol almış olması magazin basınında geniş yankı buldu. Çünkü bu durum televizyon tarihinde çok sık rastlanan bir şey değildi. Baba oğulun aynı projede, üstelik böylesine uzun soluklu bir yapımda bir araya gelmesi izleyiciler için unutulmaz bir detay oldu. Reşat Korkmaz'ın doktorluk mesleğinin yanı sıra böyle bir projede yer alması birçok kişiye sürpriz geldi. Kimileri bu durumu hayatın tesadüfleri olarak yorumladı. Kimileri ise Alp Korkmaz'ın oyunculuk tutkusunun ailesinden gelen bir destekle daha da güçlendiğini düşündü. Bugün geldiğimiz noktada Alp Korkmaz hem kariyerinde hem de özel hayatında başarılı bir çizgi izlemeye devam ediyor. Onun hikayesi yalnızca bir oyuncunun serüveni değil, aynı zamanda azmin, çalışkanlığın ve fırsatları değerlendirme yeteneğinin de göstergesi.
Küçük yaşlarda başlayan hayali Amerika'da aldığı eğitimle şekillendi. Türkiye'ye dönüşüyle gerçeğe dönüştü. Arka Sokaklar gibi bir projede yer almak kariyerinde büyük bir sıçrama oldu. Arka Sokaklar dizisi yıllar boyunca birçok oyuncuya ev sahipliği yaptı. Ancak bazı karakterler ve oyuncular vardır ki izleyicinin gönlünde kalıcı bir yer edinir. Alp Korkmaz da bu isimlerden biri oldu. Onun yeniden diziye dönüşü, Ali Akdoğan geri döndü manşetleriyle duyuruldu ve hayranlarını sevindirdi. Özellikle de yıllardır diziyi takip eden sadık izleyiciler Ali karakterini yeniden görmekten büyük mutluluk duydu. Özetle Alp Korkmaz'ın hikayesi yalnızca bir oyuncunun kariyer basamaklarına çıkışı değil, aynı zamanda aile bağlarının da ilginç bir şekilde ekrana yansıdığı bir yolculuk. Babası Reşat Korkmaz ile aynı projede yer almış olması bu hikayeyi daha da özel kılıyor. Türk televizyon tarihine damga vuran Arka Sokaklar dizisi hem oyuncularıyla hem de onların hayatlarına dair bilinmeyenlerle gündem olmaya devam ediyor. Alp Korkmaz ise bu hikayenin en dikkat çekici isimlerinden biri olarak hem ekranlarda hem de magazin dünyasında adından söz ettirmeyi sürdürüyor.